Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar TikTok hesabımızda attığımız videomuz nasıl iyi bir izlenme alın arkadaşlar. Sizlere onu göstereceğim ve anlatacağım. Arkadaşlar size yapacağım izlenme hilesi çok basit arkadaşlar. Organik bir şekilde işinize yarar arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir tane video çekelim arkadaşlar ya da bir tane video paylaşalım. Şöyle bir tane video paylaşalım bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Buradan yükle dediğimiz zaman resim değildi arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Mesela arkadaşlar şunu paylaşalım arkadaşlar. Abone ol butonu paylaşalım. Bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonraki diyorum ve arkadaşlar buraya güzel bir şekilde etiket koymamız lazım arkadaşlar. Buraya mesela etiket olarak ne koyacağız? İşte keşfetlendi arkadaşlar. Keşfetlendi. Keşfetlendi öne çıkart 25 milyon görüntülenme almış arkadaşlar. Ondan sonra TikTok mesela en çok arkadaşlar izlenme ve görüntüleme alan hashtag koyuyoruz. İşte ondan sonra bahrikesnik yine koyabiliyorsunuz arkadaşlar. 12 milyon görüntülememiz var, yani etiketimiz var. TikTok beni öne çıkar arkadaşlar. Yani siz buradan saçmaladığınız zaman zaten en fazla çıkan etiketi koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, etiketleri koyduktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz diyorsunuz. Hemen arkadaşlar videomuzu şöyle paylaşıyoruz. Buradan da arkadaşlar şimdi video siz paylaştığınız zaman buradan kapak seçiyorsunuz. Şöyle bir kapağı seçelim bakalım. Evet, kapak fotoğrafımızı seçtik arkadaşlar. Yayınla diyoruz. Videomuzu yayınladık arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl 1 saniyede 1 dakikada 50 ya da 100 izlenmeye nasıl getirebiliriz? Bugün sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir tane fake hesap olmanız lazım arkadaşlar. Fake hesap kurmanız lazım 4-5 tane boyunca.
Kurduktan sonra arkadaşlar buraya bahrikesnik yazıyorsunuz. Yani sizin kullanıcı isminizi yazdıktan sonra videonuzu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Şöyle beğeniyorsunuz videonuzu. Evet, videonuzu beğendiniz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle yapıyoruz. Organik arkadaşlar. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Kendi kendine arkadaşlar izlenme alınacak. İnanın şimdi zaten farkı göreceksiniz arkadaşlar. Bir saniyede 50 ya da 100 izlenme alıyor arkadaşlar. Siz de böyle keşfete çıkarabilirsiniz ve videonuz iyi izlenme alınır arkadaşlar. Düşünün bunu 10 telefondan yapıyorsunuz. Bir saniyede arkadaşlar 1000 görüntüleme almanız vardır arkadaşlar. Yani alabilirsiniz. Bir dakikada. Gördüğünüz gibi böyle. Evet, böyle izlememizi yaptık arkadaşlar. Bayağı yaptık. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Silelim kullanıcı ismini. Bir daha kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Ve sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Az önce 0 izlememiz olan bir videomuz, bakalım kaç izleme almış. Evet. 2 dakikada arkadaşlar 90 izlenme almış, görüyorsunuz. Bakın 90 izlenme almış arkadaşlar. Şimdi yine ikinci hesabımıza geçelim. Yine bir 90 izlenme daha yapalım buradan. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar yine böyle yapalım. Arkadaşlar bu inanın işinize çok yarayacak. Hem keşfete çıkabiliyorsunuz hem de arkadaşlar beğeniniz çok çoğalıyor. Evet, yaptık. 92 oldu arkadaşlar. Şöyle 92 izlememiz oldu. Buradan çıkıyoruz yine, bakın 93 oldu. Gittikçe artıyor arkadaşlar. Yine bir daha yapalım arkadaşlar. Bakın 2 dakikada hemen hemen arkadaşlar 100 tane görüntüleme aldı. 1 dakikada.
Şimdi şimdi.
Şimdi buradan yine çıktık arkadaşlar. Yine dördüncü hesaba geçiyoruz. Ve yine buraya kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Bir daha geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 177 tane izlenme almış. Dediğim gibi arkadaşlar siz de böyle yaparak izlenme elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.